Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün benden uzun zamandır istemiş olduğunuz bir bölüm var. Biyodom temasının kostümlerini sizlerle birlikte sıralayacağız. Yani 3-4 tane yorum koyarım ama emin olun en az 100 tane yorum geldi. Bayağıdır da tema sıralaması yapmıyorduk arkadaşlar. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız videonun başında bu yüzden sizlerden bir tane beğeni istiyorum. 2000 like gelirse tema sıralamalarına devam edebiliriz ve sonraki bölümde hangi tema olsun onu da yazabilirsiniz. Biyodom temasında görmüş olduğunuz gibi 7 tane kostüm var. Bunlardan 2 tanesi destansı, geri kalan arkadaşlar 5 tanesi süper ender kostümler. Az kostüm bulunan tema videolarında biliyorsunuz ki arkadaşlar puanlama sistemimiz var. Kostümlerin animasyonlarına, rozet spreyine, dış görünüşüne ve efektlerine bakacağız. Bunların hepsini 10 üzerinden puanlandıracağız ve toplamda 40 puan üzerinden bir puan alacak her kostüm ve videonun sonunda da liste oluşmuş olacak. Yani direkt sıradan başlayabiliriz. Ateş Böceği Rico ile birlikte animasyonuna şöyle bir tekrardan bakalım. Süper ender bir kostüm bu arada, ona göre değerlendireceğim. Destansı olsa kötü bir animasyon diyebilirdim ama Süper Ender için böyle çok kötü bir animasyona sahip değil. Ben bunun animasyonuna 8 puan veriyorum. Kostümü satın aldığım zaman arkadaşlar bir tane rozet geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi abi şöyle bir durum var. Hepsinde zaten bir tane rozet var ve bu rozetler de böyle inanılmaz iyi veyahut da inanılmaz kötü diyebileceğim bir rozet değil. Ben hepsinin rozetine zaten 10 puan vereceğim. Üçüncü olarak kostümün dış görünüşüne bakalım. Yani kostümün dış görünüşüne baktığım zaman Süper Ender'e göre gerçekten gayet güzel gözüküyor. Ben bunun dış görünüşüne 9 puan vereceğim. Dış görünüşte bir önemli konu daha var arkadaşlar. Tabii ki savaş içerisinde, savaş arenasında da güzel gözükmesi lazım ki bu Rico kostümü zaten yine gayet güzel gözüküyor. Bu yüzden 9 puanı değiştirmeyeceğim. Son olarak da efektlerini değerlendirmemiz lazım. Yani şöyle sallanan böyle görmüş olduğunuz gibi mermi atıyor. Sektikten sonra da yine aynı şekilde böyle sallana sallana gitmeye devam ediyor. Şöyle bir de süperini bastığımız zaman efekt olarak Süper Ender için ideal bir seviyede ama abartılacak bir noktası bence yok. O yüzden ben efektlerine 8 puan veriyorum. Rico kostümü bu şekilde toplamda 35 puan almış oldu. Ve ikinci olarak geliyorum Bay Sinek kostümüne. Animasyon olarak evet görmüş olduğunuz gibi Rico'dan hocam bir tık daha iyi. Ama ben buna 10 puan vermeyeceğim. Çünkü 10 puanı neye vereceğimi biliyorum. Onun sırası daha gelmedi. Ben Bay Sinek'e animasyon olarak 9 puan veriyorum. Yani dış görünüşe geldiğimiz zaman arkadaşlar ben beğenmiyorum ya. Onu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Beğenenler olabilir. Ona bir şey diyemeyeceğim. Çünkü Süper Ender Kont Pengula kostümü var. Ya o kostümün yanında ben gidip de bu kostümü pek fazla satın alasım gelmiyor. Oyun içerisindeki dış görünüşü de bu şekilde. Yani menüde gördüğümüz şeyi aynı şekilde oyun içerisinde görebiliyoruz. Çok büyük bir problemi bulunmuyor. Dış görünüşüne puanım benim 7. Efektlerine gelecek olursak da görmüş olduğunuz gibi değişik bir çanta fırlatıyoruz. Yani Mr. P'nin olayı zaten çanta. Ultiye bastığımız zaman da bizim veletlerin tipi de değişiyor. Veletin mermisinin efekti bile değişiyor. Görüyorsunuz. Efekt konusunda hakkını yemeyeceğim. Rico'dan daha iyi efekt olarak. Bu yüzden buna da 9 puan veriyorum. Hepsinin rozet spreyine zaten 10 puan verdiğimi söylemiştim. Yani bu şekilde Bay Sinek kostümü de 35 puan toplamış oldu. Ve geldim Böcek Mac kostümüne. Hocam animasyon olarak gerçekten tırt yani. Direkt tırt abi. Arkadaki zaten şey hiç hareket etmiyor. Karakterin yaptığı hareket de çok güzel değil. Ben bunun animasyonuna 5 puan veriyorum. Dış görünüş olarak yani Süper Ender için iyi gibi duruyor ama yine beğendiğim bir Meg kostümü değil maalesef hocam yani. Savaş alanındaki görüntüsü de bu şekilde. Ya Süper Ender olduğunu düşünerekten ben buna yine dış görünüş olarak çok da ölü bir puan vermeyeceğim. 8 puan vermek istiyorum. Son olarak gelelim efektlerine. Düz vuruş efekti olarak idare eder. Fakat ben bunun ultisinin bak şu bıraktığı izi seviyorum. Bak ultisinin gerçekten güzel bir izi bulunuyor. Ama düz vuruşuna acayip düşmediğim için buna da yine efektlerine 8 puan veriyorum. Meg totalde 31 puan toplamış oldu. Ve sırada geldik ona. Doktor Edgar. İlk destansı kostümümüz animasyon olarak izledik. Şimdi hocam yani gerçekçi olmak lazım. Destansı için çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Şimdi Baysine'ye 9 puan, Rico'ya 8 puan vermiştik. Meg'e zaten hiç bakmıyorum. Meg'in doğru düzgün bir animasyonu bile bulunmuyordu. Bunun destansı olduğunu düşünerekten ben buna ikisinin de altında bir puan vermek istiyorum. 7 puan vereceğim. Dış görünüşüne gerçekten çok fazla diyebilecek bir şey yok. Gayet güzel bir Edgar kostümü. En iyi Edgar kostümlerinden de bir tanesi zaten. Savaş alanında da yine aynı şekilde bunu yansıtabilmişler. Gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Ben bu yüzden bundan hiç puan kırmayacağım. Dış görünüşe direkt 10 puan veriyorum. Ve son olarak geldik efektlere. Hocam bak şu efektin görüntüsü de yine aynı şekilde çok güzel. Hani dallarımız mı diyeyim abi? Daldan olan kollarımız görmüş olduğunuz gibi büyük bir şekilde çıkıyor. Yanlışlıkla zıpladım bu arada. Zıplamayacaktım hocam. Şimdi zıpladığımız noktada yerden sarmaşıklar çıkıyor. Düştüğümüz noktada da yine böyle çiçekli böcekli bir şeyler çıkıyor. Efekt olarak da bence herhangi bir eksiği bulunmuyor kostüm ya. Ben buna da yine aynı şekilde 10 puanı vereceğim. Çünkü bu 7'li arasında en iyi efektlere sahip olan kostüm bu. Edgar'a da toplamda 37 puan vermiş olduk. Şu anda birinci sıraya oturdu. Ve geldim bir diğer destansı kostüm Mantis Rosa'ya. Mantis Rosa'nın da hareketini izlediniz arkadaşlar. Bunun da yine güzel bir animasyona sahip olduğunu söyleyemeyeceğim. Sebebi hocam yine bu da destansı yani. Aşağı yukarı Edgar gibi ya. Edgar'da da çok bir olay yoktu. Bunda da yine çok acayip bir olay yok. Bu yüzden bunun da animasyona ben yine 7 puan veriyorum. Dış görünüş olarak şöyle bir inceleyelim. Dış görünüş olarak şu anda lobide bir tık daha güzel duruyor. Şimdi özellikle savaş alanına girdim. Abi çünkü savaş alanına girince hani kafamızdaki o morluk o kadar büyük ki çok fazla kostümün detayları gözüktüğünü söyleyemeyeceğim. Yani savaş alanına girince bu bir tık daha dış görünüşü bozuluyor. Bu yüzden ben bunun dış görünüşüne 6 puan veriyorum. Son olarak da geldik efektlere. Bak efektlerine hemen şöyle bir düz vuruşuna bakalım. Düz vuruşunda görmüş olduğunuz gibi değişiyor. Yere de yine bir şeyler düşüyor. Ve süperine bastığınız zaman Rosa çok daha farklı bir hal alıyor. Harbiden Mantis Rosa'ya dönüşüyor yani. Kostümün efektleri inanılmaz başarılı. Bu yüzden ben kostümün efektlerine direkt 10 puanı yapıştırıyorum. Rosa karakteri bu şekilde toplamda 33 puan almış oldu. Bir diğer süper ender kostüm Sarmaşık Belle geldim.
Come on, let me show you how it's done.
Silahını Toprağın altından çıkardı resmen. Güzel bir animasyona sahip. Yani sonuçta süper ender bir kostüm. Bay Sinek kadar iyi değildi ama aşağı yukarı Rico'ya benziyor. Rico'nun seviyesinde diyebilirim. Bu yüzden buna da animasyon olarak 8 puan veriyorum. Kostüme dış görünüş olarak baktığımız zaman lobide güzel gözüküyor. Lobide gördüğüm şeyi savaş alanında da görebiliyorum. Yine aynı şekilde bu kostümü de güzelinden yansıtabilmişler. Buna dış görünüşünden ben 8 puan vereceğim. Son olarak gelelim efektlere. Hocam efektlerimizde de bakın yerlere böyle yapraklar saça saça ilerliyor vuruşumuz. Şöyle bir de süperine basıyorum. Süperinde de yine aynı şekilde güzel bir efekte sahip. Hani tam puan verecek kadar değil ama gayet iyi efektlere sahip olan bir kostüm. Bu yüzden efektlerine 9 puan veriyorum. Belle kostümü benden toplamda 35 puan almış oldu. Ve geldim artık temadaki son kostüme, Şeytani Sprout. Evet, animasyon olarak arkadaşlar ben en iyi bunu buluyordum. Yani şimdi şöyle bir daha bir bakalım. Yani düz başlıyor, devriliyor. Hani alttaki bacaklarıyla birlikte hareket ediyor, yukarı kalkıyor, bir şeyler yapıyor. Bakın sürekli bir hareket halinde burada ve ters duruyor abi. Bakın burada tekerleklerini görüyoruz. Yüzünü de göremiyoruz. Süper ender bir kostüm olduğunu düşününce ben buna animasyonundan 10 puan veriyorum tabii ki. Gelelim dış görünüşe. Şimdi dış görünüşte bende bir tık problemler var. Kostümün bu alttaki bacakları olsun, şuradaki görmüş olduğunuz yani canavar gibi olan yüz olsun. Kostüme tabii ki farklılık katıyor fakat kostümde eleştireceğim bir şey var. Kostümün normal halinde de yine beyaz renkteyiz. Abi madem böyle çiçekli böcekli bir temadaysak rengini de değiştirselerdi ya. Dış görünüş olarak inanılmaz beni sarmıyor ya. Sadece rengi daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum. Ben bu kostümün dış görünüşüne 7 puan vereceğim. Ve son olarak gelelim kostümün efektlerine. Hocam şöyle bir attığımız zaman gerçekten çok sağlam efektlere sahip. Yani kostümün efektlerine diyebilecek bir şeyim yok. Şöyle bir de duvarımızı sallayalım. Ya duvarın giderkenki efektini gördünüz mü? Görmediyseniz şöyle hemen size bir daha bir atayım. Bak şimdi şöyle bir atıyorum. Hop şöyle şöyle giden yine bir şeyler var orada. Efekt olarak da diyebileceğim bir şey yok. Çok başarılı gerçekten. Bu yüzden buradan da 9 puan veriyorum buna. Sprout'taki son duruma bakacak olursak da 36 puana ulaştı ve 7 kostümün totaline baktığımız zaman arkadaşlar Edgar 37 puan aldı ve birinci oldu. Sprout 36 puanla ikinci oldu. Hani ilginç bir sonuç var. Rico, Mr. P ve Belle 35 puan aldı. Puan sistemin dışına çıkaraktan bu üçünü nasıl sıralarım diye sorarsanız bana ben birinci sıraya Rico'yu, ikinci sıraya Belle'i, üçüncü sıraya da Mr. P'yi koyarım. Ama listemde görmüş olduğunuz gibi hepsi 35'e ulaştı. Rosa 33 puanla 6. Meg de 31 puanla 7. oldu. Meg nasıl bu kadar düşük aldı onu da anlamadım. Ben onu animasyonda çok öldürdüm. O yüzden bayağı bir puan aslında oradan gitti. Animasyon dışında aslında o kadar da kötü puanlar vermedim. Yani benim listem bu şekilde oluştu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.